Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi arkadaşın yanına geldim. Orman yollarından, zor, zorlu yollardan. Tabii onun motoru çakma cross olduğu için her yerden gidiyor. Benimki gitmiyor maalesef. Gördüğünüz gibi buraya düzeneğini kırmış. Oradan da A T V geçiyor. Aç teyze galiba. Buraya da hammağını kurmuş. Keyif yapıyor burada gördüğünüz gibi. Koronadan dolayı temas yok. Hayat sana güzel be kardeşim. Oo, burası daha, daha bile sayılmaz daha, dur. Şöyle bir tur yapalım kanka yukarıya doğru. Yürüyerek mi? Yürüyerek demiyorum ki ben, motorla. Kanka buraya kadar çıktım. Bak akıllılık ettim ama buradan çıkmazdı benim motor. Evet arkadaşlar, biz birazcık dinlenelim Ömür kardeşimle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inek gütmenin aralarında böyle dinleniyoruz. Şu an oradaki ben değilim ama kendim dinlenmiş kadar oldum.
Ben mi şimdi? Bir uçacaksın sen buradan herhalde, buradan aşağı.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hamakta sallanıyorum. Şu anda hamaktan düştüm. Kanka tahtayı da aşağı koymuşsun. Düşsem o benim belimi deler ya.
Zaten aşağı yuvarlak.
Aynen öyle. Sallandığı belli olsun değil mi? Ben elimle yapayım. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Ben de hamak çıkarmıştım kanka bir buçuk ay önce kuracağım diye. Kaldı öyle.
Oğlum şeye koyun güttüğün yerlere koy. Orada sağ.
Değil mi? Aslında güzel olur. Hem koyunlar da gelemez yanıma. Evet arkadaşlar, şu anda inekleri gütmeye gideceğimiz için Ömür kardeşimle beraber motorlarımızı atlayıp gideceğiz ama kaldırdık. <laughs> Böyle işte. Bir gün olsa da şuna yukarıya gezmeye gitsek keşke. Eskiden olsa giderdik ama korona yüzünden korkuyoruz. İneklerin yanında görüşürüz. Kuzuyu kucağımda getirdim buraya kadar. Yoksa gelmiyor. Burası şark köşesi. Küçükken burada da hep top oynardık bu arada. Tabi o zaman ait video fotoğraf pek yok maalesef. Burada bir kale, şurada bir kale. Veya şurada. Top bir kaçtı mı on dakikada anca geri geliyor. Ama güzeldi. Şurada kiraz vardı hep. Yerdik buradan. Nefis. Neyse arkadaşlar, ben bunları şimdi çevireceğim. Evin yolunu tutacağız.
Şşt, yürü. Yürü yürü yürü. Bu küçükler insandan da korkmuyor. Neyse ötekileri koyayım ben. Bunlar da gelir herhalde diye tahmin ediyorum. Geliyorlar. Ne oldu? Hadi aşağı. Aşağı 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 aşağı. Bunları kovmadan gitmeyecekler. Aşağı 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 aşağı. Hah, iyi. Bunlar hemen şuna bak şuna. Akşam oldu. Bak kuzulara bak. Evet, İstanbul'dan ziyaretime gelen arkadaşlar.
Kanka bu motorlar gitmiyor ya.
Oğlum elleme, değme ya.
Elleme diyor ya. Ay, ilk defa yaklaştım bu kadar ha. Kızım ve ne? Nereye gidiyor? Hay.
Sana da alalım bir tane Okan. Evde evde besleyeceğim bir tane.
Kanka şampuanla yıkayacaksın.
Üf, bembeyaz.
Bir de fönleyeceğim böyle kabarık kabarık. Bu ne diyor?
İbrahim Erkal severim.
Ne haber? Hakan hadi de bunu. Hakan kanka bıraksam hepsi geçer lan.
Oğlum bırak bunlar, bak bu küçükler insanı çok sever. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatayım. Okan Erdoğan'ın da kanalına abone olmak isteyenler abone olamaz. Çünkü kanalı yok. Öyle bir ezik bir YouTube kanalı bile yok. Oradan kov kanka, ben de buradan.
Aynen sen de oradan.
Yoksa yoksa Emin abi kesecek bak. Kuzunun birini. Kanka kovsana ya şuradan. Burası da Emin abinin şark köşesi. Kov kov gider onlar ya. İyi gezdiler ama. Zıp, zıplıyor. Evet, Erdem Enduro motoruyla hava atıyor şu an. Hey yavrum be, B M W'ye bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bize üç traktör var. Hakan hadi kovalım kardeşim.
Tamam gider artık ya, o kadar da şey yapma. Çok da şey yapmamak lazım Okan. Sen sevdin Okan bu işi.
Kanka bir şey.
Bırak oteli gel sen de.
Babam bana teklif etti biliyor musun? Gel köye yapalım dedi.
Oğlum vallahi.
Ben de sabah dört buçukta kalkamam, şey yapamam.
Oğlum kalkıyorsun. Ben her gün altı yedide kalkıyorum. Ne olacak Okan ya?
Ama çoban olmaz ha.
Okan sen var ya üç günde öldürürsün hayvanları, yok edersin.
Saçmalama onlar. Beni dövüyor lan bunlar.
Oğlum hayvana ayağınla niye değiyorsun mu?
Kanka tekme atmıyorum.
Bak bak hemen anasını emiyor.
Ay anası da mı?
He. Lady o. Koyun lady. Eve giriyor kanka bunlar. O kafa atan o. Oğlum siktir.
İşte kafa atan o. Anladım. Yemin ederim bakınca anladım biliyor musun?
<laughs> O ağaça bile kafa atıyor köpeğe. Hey yavrum be. Bastı gitti.
Hadi. Ee, motoru salak gibi yukarı bırak.
<laughs> Mal. Şimdi bir daha oraya yürüyeceğim. Oğlum tamam bir sana ben size gelin demedim. Şuradan kov dedim sadece.
Ya ben sen
Okan gelmişken dama kadar gir bari.
Kanka dam.
La oğlum bunlar aç maç anlamaz. Er buldu otu yiyor. Bak o orada anasını emiyor. İşi gücü boğaz bunların. Okan bu, bu şey. Okan. Şu küçüğü anasız babasız gariban. Yeni bir şey mi keşfettin yoksa? Bir alkış yap bakayım ne oluyor. Hadi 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 içeri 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 içeri. Ya şu çok çatlı ya. Koşamıyor da. Kapıyı kapayım da kaçmasınlar. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Böyle diye diye beş video daha çektim ama artık kapandı. Küçük kızımızla kapatalım.